Yeni videoya hoş geldiniz dostlar. Bugün Sina Çölü'ndeyiz. üç kişiyiz. Ege, Samet ve ben.
Merhaba.
Gidiyorlar.
Merhabalar.
<laughs> Uçak doldu kanka, binemedim ben.
Heh, tüh, neyse.
Ben de binemedim.
Şimdi geçelim.
Oğlum tam sağa gösterirken yanlışlıkla bomba attım.
Ben de arıyorum bu, bu arada. Nereden ya şuradan.
Bizim topçu, bizim topçu kamyonuna aşırı derecede atış var şu an.
Hani maske de
İnanılmaz. Of of of, nasıl atıyor lan?
Bak bak adam nasıl atıyor görüyor musun?
<clears throat>
doksan bir yedi o. Adamı da göremiyorum.
Oğlum o
Öldü tamam. Öldü öldü. Aa, önümüzde. Öldü mü lan?
öldü.
Helal lan ayı.
Ha pencereden bakıyorum.
Nasıl kaçırdım ondan? Vuruyordum. Öldü ama herhalde. Aa, Samet sağımızdan. Öldü biri.
Ha evet evet. Allah yatamadım ya. Tank öldürdü de.
Dur dur ben şuraya gireceğim.
<clears throat> Yaklaştıysan taarruzla geleceğim.
Ben şuraya gireceğim. Yaklaştım. Ananı avradını, öldüm ya. Adamlar çok yakın.
Bana koyayım mayınlardan yürüyemiyorum.
Dur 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 dur.
Tamam tamam gidiyorum.
Çok yakın oldu. Adamlar çok yakın, o yüzden.
Oha o karşı ne onu?
Kanka.
Dur sağdan sıkacak.
Çok kalabalık. Çok çok yakınlar, o yüzden sıhhiye aldım ben de.
Aklının canı çok az bu arada.
Hala piyade vardı ya şurada. Aha gördüm.
Ölmedi ya. Bir şarjı boşalt.
Öldü. Öldü öldü öldü. Sniper değil mi?
Öldüm çok iyi. Sniper değil lan atlıydı süvari.
Hala mı var? Yok herhalde. Tamam. Çok ya, ya adam var.
Neyse bence C'ye gidelim gel gel.
Adam var burada, duydum.
Tamam. Üst kat diyor.
Hmm. Adamlar çok yakın olduğu için mecburen sniper'ı bırakmak. Ha burada burada.
Öldüm içeride.
Burada Ege, alacağım seni.
Hı.
Alt katta.
Ha, alt katta Onur öldü öldü tamam.
Tamam.
Alabilir.
Helalsin. <clears throat> Aa Samet.
Aa sağında. Tam evin içindeymiş.
Gördüm adamı. Aldım.
Bana şu an bakıyor bana. Hop tamam kaçtı.
Kalk kalk kalk. Ege'nin yanına gitti bu sefer de.
Aa yaklaşık.
Bomba geldi buraya.
Evin içinde.
Adam gördü demek ki. Aa aa aa. Sniper oğlum. Öldü biri. Sniper'ı gördüm. Aa soldan da yedim.
Abi. Aa mermim kalmamış. Ananı satayım. Abi önümde bir ton adam var mermim yok.
Allah'ım.
Güzel ama C'ye iyi geldi. Ölme, ölmezsen onu.
Öldü.
Ne şey tank varmış.
Daha yıkıldı he.
Abi, <laughs> ya.
Kanka. Hmm. Nerede bu hali?
<clears throat> Gerçi C'yi almışız.
C'yi aldık.
Al bakayım. Sen daha yeni sen daha yeni bana mı artistlik yapıyordun lan oradan? Ha? Biri daha gitti.
B de aldığında. B amına. D mi? Anam. Bu nasıl öldü lan bizi? Gerçi daha aynı onlardaydı.
Biri var lan burada. Ah. Tamam, bizim adam vurdu herhalde. Oo, E ile F'ye gitmiş.
Hmm. <clears throat> Biz önemli yerleri aldık da. Ha gördüm çocuğu. Öldü. Ben E'ye gidiyorum bu arada da sniper lazım yani. Sıhhiye ile gitmez o.
Ben de sığıyım şu an.
Hemen geliyor.
Neyse yürüyelim de. Da hücum edelim. Aa bana bakıyor. Biri öldü. Aa kaç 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 ya.
Tamam tamam, ben ona bastırma attım.
Ha,
Helal. Aa, onu görmedim.
girdim içeri.
Lan adam önümde doğdu. Biri daha öldü. Ah, arkam.
E'de şu an adam yok herhalde lan, alıyorum şeysiz.
Bir saniye.
Onur önünde var. Önü çok yakın.
Oğlum. Ha, biri geldi ya. Nice. Ben şu diğer binayı alacağım. Şu bina biraz daha safe. Güzel. Biri gitti. Biri daha gitti.
Helal.
Hafif zırhlı geliyor.
Evet.
Evet gördüm. Ben arkalarındayım da.
Bir de kitli var. Bir de kitli geliyor.
Adamlar arkasındayım.
Lan uçak.
Öldü önündeki.
Uçak düşmüş buraya. Ne oluyor?
Ne oldu lan? Adamla kapıda birbirimize girdik.
Şu B'nin geç, geliş yolunu aldım da ben. Görüşüm yok şu an.
We have lost objective Freddy.
Geldim.
Geçtim B'nin görüşünü. Öldü.
Helal.
<clears throat>
Ha, ne oluyor lan sonra? E geri gidiyor yani.
Ben B'yi alıyorum. Peki.
Ben de. Öldü o, öldü. Öldü o tepedeki. Vurdum onu da. Tamam.
Öldü.
Aa. seksen.
O da öldü.
Helalsin Ege. Güzel. Tertemiz beyler. Nerede?
Atlı geliyor. Ölüyor. Öldü.
Taken objective butter.
O iki atlı. Allah. Adamlar E'yi almışlar. Adamlar E'yi almış beyler. Atlı gitti. Atlıya sıkın ya. Allah.
Beni kim kaldırdı la?
Hı, yaktım.
C'ye gidiyor.
We have lost objective Charlie.
Kanka burada süvarilerle dans ediyorum bildiğin. Adam bana her şeyi atıyor. Ben de ölümsüzlük açtım.
Ölmüyor göt veren. Bir tane daha geldi Mehmet.
Nerede? Top at, top sıkacağım ona.
Top sıkıyorum ben de.
Yemlesene.
Yemliyor.
Duyuyorum.
İki kere top sıktım ölmüyor. Süvari tank mı oğlum?
Evet.
Emre sesin yok.
Bitti mi R F L?
Az kaldı.
Bitirmeye çalışıyor hemen.
Niye?
Şeyla e, Dodo aradı da beni odaya çekin bir şeyler gerek diyor.
Raft gireceğiz.
Vallahi mi?
Onda da raft var.
E, bunda da var işte şey yapın da yetki verin odaya gelsin.
Ha orayı dur çeke Ege girsin.
Geliyorum.
Çeksenize.
O girer mi raft'a? Soralım. Geldim Ege bir dakika.
Temizledik C'yi biraz.
We have taken objective Charlie.
Önünüzde.
Aa Ege burada ya orada. Sen şey misin? Sığır misin? Yok.
Biri daha öldü.
D J'yi aldım. Ben sniper'a geçeyim ki B'yi alalım.
Ah. Vardı lan buralarda hala ama. Gördüm.
Biri daha öldü. Hayda. Kum fırtınası ne alaka ya?
Ha ya. Daha yeni şey aldım.
We are
Sniper.
<laughs>
losing objective Charlie.
Ha bir paraşütle indi Onur.
Gördüm de.
Dur bir geliyorum buraya.
Vurdum kanka ama. Hiçbir şey göremiyorum şu an.
Ha geliyor. Dur. Gördüm. Koşuyor lan deli.
Oy, noskop yedi ha. Oh.
Oy valla.
Harbi diyorum.
Ne koyayım.
Binayı başımıza yıkıyor ya.
Öldürün de kurtulayım.
<laughs> Ya Samet ya. Sniper aldım diyor, öldürün de kurtulayım diyor.
Hı.
Adam var. O da öldü. Oğlum hiçbir şey görünmüyor ya.
Oğlum dağın arasına girince gözüküyor ha.
We have lost objective Fred.
O kadar iyi oyun.
Skopa Skopa girince aha. Bir tane daha var orada. Zırhlı var.
We have lost
Oğlum bu adam niye ölmüyor?
Zırhlı zırhlı o.
objective Ed.
Ha. Ben ne diyorum niye şey gibi.
Öldü.
Tank gibi.
<laughs>
Simgesi. Adamlar acayip başa baş ya.
Vurup çıkıyorum, vurup çıkıyorum.
Oh.
Ölme.
We have taken objective Fred.
Tank geldi, tank geldi. Kum fırtınası bir biterse hayırlısıyla.
Dur be. Hı.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam. Dola hoş geldin.
Hadi bir şey.
Aleykümselam. Oğlum.
Ne yapıyorsun?
We have lost objective Charlie.
Biri daha öldü.
İyi valla.
O da aynı senden, senden ne var ne yok?
We have lost objective Duff.
Çünkü ucumu yedim ya. Onur C'ye gitti.
C mi gitti?
Adamlar aynı ha sayı. Hep aynı bak görüyor.
Oha harbi lan. Aa biri var, biri var. Yukarıda, yukarıda.
Şu an geçecekler ama. Ben C'ye gidiyorum ya bura.
<clears throat> Ben de ben de. Ya da şu yukarıyı mı temizlesem? Kanka hiçbir şey gözükmüyor be. Bu ne?
Hmm.
Lan tank gelmiş Onur.
Evet evet. Ha, B'ye mi?
B'ye geliyorlar. Ha.
<clears throat>
We are losing objective butter.
Neyse taarruza geçti. Ha.
A'ya A'ya bastık bizimkiler. Basmış.
İyi.
Abo.
Ben ama B'de kalıp şeyi tutacağım ya.
Topçu kamyon dibimde lan.
Onur şu sen misin lan? Önündeki ne?
Topçu kamyon. Ananı.
Lost objective.
Oo, bir can. Bir canla kaçtım biliyor musun? Tam bir can.
Aa. Oğlum bırak beni ya. Tam tankı patlatacağım. Soldan biri geldi.
Amına.
Oğlum. Ya adamlar aşağıda, vuramıyorum. Öldü.
Dur dur ölme.
Gel gel yanıma gel, yanıma acil.
Tank, tank var mı Onur?
Diğer tarafta, benim yanımda yok.
Ha tamam o zaman. Şey aldım.
Arkamızda.
Ay düşüyordum.
Sanki adamlar vardı da burada, nereye gittiler? Aha. Yo.
İşaretlesene görürsün.
Daha yeni buradalardı lan.
Buraya ben bir geçeyim.
Aha bak altımızdalar. Onunu Samet beni alabilir misin? Düşmeyeyim aşağı düşme.
Dur geliyorum. Aşağı düştün ama. <laughs> He ya. Bir de son anda.
Ama dur. Toparlarız şimdi.
C'yi alırsak belki.
Biri var lan dışarıda.
Ha öldü bile. Bir tane daha alması lazım.
We have taken objective Charlie.
Kilitli kilitli. Ananı adam dibimde. Öldü. Ben birini yaktım ama. Ölmüş tamam.
Oğlum öl lan ha.
Bombalardan. Abi gözünüzü seveyim, bırakın oyun oynayalım be.
Ne kırk puanla ne ya işte.
İçeride adam, içeride.
Bizim B'yi almamız lazım. B ile beraber.
We are losing.
Oğlum ya kırk puan.
Öldü. O da öldü. O da öldü. Tamam bak şimdi bastırıyoruz bak, alabiliriz buradan.
Hı. Önünde Onur. Bir tane daha.
Anladım.
Solunda da abi. Sol sol.
Tamam.
Azıcık sol. Sağda şey var.
Gördüm.
Gitmiyor ki mermi. Sağ durdu.
doksan üç.
Hadi yirmiye düştü abi.
Öldü biri.
Oğlum öl lan.
We have lost objective Ed.
kırk altı yedi sağda. Mermim kalmadı.
Öldü, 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 öldü. Vurdular. Vurdular onu.
Ha B'yi alıyor lan araba.
Aa.
Gibi.
We have taken objective Freddy.
Ah be şöyle bin elli de biz de alırdık.
Bir de biri daha öldü.
Öldüm.
Nereye gidiyor bu mermiler ya? Ben anlamıyorum. Öldü.
Yok yok. Zor. Bitti.
Hadi be. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Kaç kill? kırk bir. Eh. Eh. Boş yere öldüm ya kaç kere. Tanka, uçağı falan. Neyse, elinize sağlık. Görüşmek üzere.